Müsaade buyursanız alayım.
Evet efendim.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Ee, duyuyor musunuz beni?
Gaziantep. Evet, şu an yayındasınız. Hocam da sizi duyuyor, ben de duyuyorum.
Buyurun efendim.
Buyurun.
Merhabalar, selamünaleyküm. Nasılsınız?
Aleykümselam.
Ve aleykümselam.
Şükür elhamdülillah. Siz de iyisiniz efendim.
Çok sağ olun, Allah razı olsun. Hocam size iki sorum olacaktı.
Cümle. Buyurun efendim.
Hocam e, ben bundan bir iki sene öncesinde iki bin on beş yılında bir evlilik yaptım.
Evet.
Ee, evlendim. Ee, yalnız evliliğimi sürdüremedik. İki ay, e, bir buçuk iki ay kadar evli kaldık. Ayrıldım. Ee, yalnız dini nikahı bir şey yapmadılar. Hani e, eşimle yüz yüze gelemedik, ayrıl, ayrıldık ya da şey yaptık diye bitirdik diye konuşmadık. Ama resmi olarak boşandık hani. Ee, tabii ben eşimi istemiyordum, eşim beni istemiyordu. Şiddet de görüyordum. O yüzden boşandım. Ama dini nikahım bitti mi bitmedi mi oradan şüphelen, şüpheleniyorum. Bir sene oluyor yaklaşık ayrılalım.
Evet.
Bir de hocam şey, ben ayrıldıktan sonra, resmi nikah bittikten sonra üç dört ay sonrasında e, tekrar biriyle nişanlandım. Onunla dini nikah kıydık. Şimdi on, e, onunla da nişana attık. E, e, ben şu anda evli miyim, dini olarak değil miyim onu merak ediyorum.
Şimdi biraz karıştı. Tabii ilk sorunu, ilk sorunuzun cevabına tam geçecektim. İkinci soru biraz karıştı.
Ee,
Anlamaya çalışalım. Şimdi siz resmen e, eşinizden boşandınız. Doğru mu? Tamam.
Evet, evet.
yani birinci eşinden boşandı.
Resmen.
E, resmen boşandı.
Evet, boşandım.
Resmen boşanması dinen de boşanmadır.
Ha, ilk soru soydu.
Ha tamam, o, o iş bitti.
Allah razı olsun.
Tamam.
O iş bitti.
Sonra, sonraki?
Sonra ikinci evlilik oldu.
Sonra nişanlandınız, öyle mi? Dini nikah kıyarak nişanlandınız.
Evet, nişanlandık ama kesinlikle bir araya gelmedik yani. Aynı evde de yaşamadık.
Ama dini nikah kıydınız.
Ee, yalnız <laughs> dini nikah ailelerin istemesi üzerine kıyıldı.
Evet.
Yalnız benim e, tasvip ettiğim bir evlilik e, evlilik olmayacağı düşüncesiyle nişanı attım ben.
Nişanı attınız. Dini nikah soruyor hocam şu anda.
<laughs> Dini nikahtan kurtulmuş muyumdur? Yoksa bunun için yapmam gereken bir şey var mıdır? Çünkü nişanlım hani e, bitirmediler.
Evet.
E peki nişanlı demiyor mu ki artık benim ilgim kalmadı, ben de ilgimi kestim, e, bitti demiyor mu?
Bu iş bitti.
Yok hocam, yok, öyle bir şey demiyorlar.
Yani ne yani ben yani ben zulmedeceğim, senin yolunu bağlayacağım He?
Duymadım. Hatta onlar bir araya gelmek istiyorlar.
Yani senin nişanına,
İşte.
Hocam nişanlıyken dini nikah kıymanın sakıncaları.
nikahına mani olacak. Tabii o mahzur tabii. Yani nişanlı iken nikah kıymanın Muhsin Bey'in dediği gibi bu sıkıntısı işte bakın. Hadi hanımefendi ayrılacağım diyor. Delikanlı da silah olarak kullanacağım. Sen benim nikahlı eşimsin. Ben bırakmam, bu ipi bırakmam diyor.
Evet.
Ama dinimiz buna izin verir mi? Yani bu delikanlının bu hanımı böyle e, bağlı tutmasına izin verir mi? Vermez. E nasıl olacak?
Hocam.
Efendim,
E, şey, lafınızı balla bölüyorum. Hakkınızı helal edin. Diğer seyircilerin de hakkını alıyorum. E, size şimdi haklısınız. İnşallah ondan da ben duymuştum ki imam bir de bir iki şahit huzurunda imam derse ki boşa, ben sizi boşadım derse boşanılıyormuş değil mi?
e, şimdi ben onu izah edeceğim. E, şimdi ya bu delikanlı der ki benim ilgim kalmadı, boşadım der. Yok demeyecekse, demiyorsa, demiyorsa o zaman sizin tarafınızdan bir ağabeyiniz veya kardeşiniz neyse aklı başında bir adam, o delikanlı tarafından da bir kişi, yani iki hakem biz bu işi bitirdik deyince biter. Ama onlar onlar böyle birisini vermiyorlar.
Evet.
E bu sefer sizin tarafınızdan iki kişi tamam bu iş burada bitti der ve o da biter ya.
Evet, yöntem bu diyorsunuz.
Evet.
Peki.
Hocam, hocam son bir sorum daha olacaktı, kusura bakmayın.
Evet.
Buyurun.
Buyurun.
Sorabilir miyim?
Buyurun.
Hemen kısaca alalım.
Ee, şey hocam ben yirmi üç yaşındayım.
Evet.
Ee, üniversite mezunuyum. Şimdi de açıktan üniversiteye devam ediyorum üçüncü sınıftan. Şey hocam ben e, yıllardır çocukluğumdan beri polis olmayı çok istiyorum. Kalbimden hep geçiyor. Ama olur mu olmaz mı e, diye hep deneyip şey yapıyorum. Bir arada bu eşimden şiddet gördükten sonra psikolojik ilaçlar kullanmaya başladım. O yüzden hani almazlar diye hiç başvuru da yapmadım. Bu vatanı milletini çok seviyorum. Allah'ım diyorum acaba hani yüreğimize koyduğu şeyi nasip eylemiştir değil mi? Ben şansımı denesem mi acaba?
Maşallah. Evet, siz yirmi üç yaşındayım dediniz değil mi?
İnşallah. Ya.
Evet, yirmi üç yaşındayım.
Kaç yaşında evlendiniz de sonra bütün bu olayları yaşadınız?
yirmi bir yaşında hocam, yirmi bir yaş.
yirmi bir yaşında evlendiniz.
Ya.
Evet. Eşinizden de şiddet gördünüz. Evet.
Evet, evet. Ben İstanbul'a evlenip gittim. Şu anda Gaziantep'te yaşıyorduk biz ailemle.
Evet. Evet.
Yani o işin resmi prosedürü bilmiyorum ama bir ara böyle duymuştum hakikaten.
Öyle oldu. Yok.
Demek ki devletimiz e,
Ben sormak istediğim şey Doktorum zaten şey demişti, hani kullan, e, sen olabilirsin, seninki tehlikeli ilaçlar değil, doktor kontrolü sağlarlar demişti, olursun demişti.
Ne güzel, ne güzel. Bak, demek
Benim sormak istediğim hani dini olarak Rabbim e, kuluna mahcup eylemeyeceği için yüreğine düşürmez değil mi?
di, di, dinen mahsur olmaz. Dinen mahsur olmaz. Yeter ki mevzuata uygun olsun bu iş.
Uygun olsun.
Evet efendim.
İnşallah diyelim biz de o halde hocam.
Tabii tabii inşallah.
İnşallah.
Ya dualarınızı bekliyorum hocam.
Gönlünüzden geçenler kabul olsun diye dua edelim biz de.
Peki efendim. Sağ olun.
Çok teşekkürler. Sağ olun. Gaziantep'e selamlar. Sağ olun. Evet, şimdi hatırlatmalarımızı yapalım, sonra telefon alacağız. Efendim bugün yine programımızda hediyelerimiz var. Neler hediyelerimiz? Kur'an-ı Kerim hediyemiz var. İpek başörtüsü hediyemiz var. Bir de muhterem hocamızın Profesör Doktor Ali Toksarı ile birlikte kaleme aldıkları bu eser var.
Doğru efendim.
Henüz yeni, çok taze bir eser. Evet, bu üç hediyemizi sizlere vereceğiz. Hadislerle Dini Hayat, Kur'an-ı Kerim hediyemiz ve e, İpek eşarbımız var. Ne yapıyoruz bunlar için? Şifre veriyoruz. İlk şifre, birinci şifre hemen telefondan sonra inşallah. Hoş geldiniz, merhabalar. Hayırlı sabahlar diliyorum, hayırlı cumalar. Hoş geldiniz efendim.
Hayırlı sabahlar, selamünaleyküm hocam, hayırlı cumalar.
Ve aleykümselam.
Aleykümselam.
Buyurun, Edirne'ye selam ediyoruz.
Sağ olun.
Buyurun Gönül Hanım.
Hocam benim size bir sorum var hocam.
Evet.
Fazla zamanınızı almadan. Benim yedi sekiz sene önce eşim vefat etti hocam.
Evet.
Fakat ben her cuma kabristanlığa gidiyorum. Gittiğim zaman eşimin kabrinin üstünde bira şişeleri içip üzerlerine koyuyorlar, üzerine döküyorlar. Ne ben bir çiçek yetiştirebiliyorum orada ne bir şey. Çok da huzursuz oluyorum. Acaba diyorum eğer günahı vebali yoksa ben eşimin kabrini başka bir kabristanlığa değiştirebilir miyim? Günahı vebali var mıdır?
Evet, yedi yıl önce eşinizi kaybetmişsiniz. Başınız sağ olsun.
Evet. Sağ olun, Allah razı olsun.
Ee, mezarın yerini değiştirmek istiyorsunuz.
Evet.
Evet.
Efendim ya dinimiz buna izin vermez. Kardeşimizi o merhum zatı Rabbimize teslim ettik. Ee, öyle kalacak. Yani şimdi onun kabrini açmak, oradan alıp başka yere koymak, buna dinimiz de izin vermez, resmi mevzuatımız da izin vermez.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.